Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Lordu arkadaşlar. Bugün Ferited şehri ne, ne de başlayacağız artık arkadaşlar. Hem Minecraft Poleri şehrine arkadaşlar, hem de Ferited şehrine. Arkadaşlar bu şehri almak istiyorsanız bin dört yüz elli abonede bu videonun linkine koyacağım. Ee, hem Arda arkadaşlar Minecraft serüvenlerini e, şu an beş yüz yirmilerde abone, beş yüz elli, hem de benim bin dört yüz elli yapın arkadaşlar. Bugün yanında hem Arda var Minecraft serüvenleri, hem de Turvi Al var Su, e, Sude arkadaşlar. Hemen başlıyoruz videoya. Evet arkadaşlar, daha önceden ben size arabacıyı falan göstermiştim. Böyle bir yer arkadaşlar. Ama size tekrardan göstermek istiyorum buraları. Evet. Evet, burada benzinci var arkadaşlar. Böyle. Ha, şurada direkt banka var. Banka arkadaşlar. Şurada e, arkadaşlar Tarık'ın mıydı ev? Kimin olduğunu bilmiyorum. Ee, birisinin eviydi. Ben pek Ferit e, e, izleyen ve seven birisi değilim ama şehri yapmak istedim. Siz aranızdan bazıları seviyordur. Artık bu şehri geliştireceğiz. Hem Minecraft parodileri hem Ferited arkadaşlar. Arkadaşlar benim hakkımda suçlamalar olmuş. Onun, yani suçlama arkadaşlar, onlar haberiniz olsun. Ee, yani suçlama direkt. Burada fakirin evi var arkadaşlar. Bakın fakirin. Yok, buradan girmiyor. Şuradan göstereyim. Böyle arkadaşlar. E, video merhaba desinler ya. Burada banyosu falan var. Burada balkonu var. Evet böyle arkadaşlar. Dur arkadaşlar. Şu an Minecraft serüvenleri de e, arkadaşlar dur doğru düzgün yazayım. Yazam. Allah'ım. Yazamadık. Arkadaşlar e, şimdi burada da böyle bir bahçesi var. Ağacı var. Burada da işte park gibi bir yer var. Ona benzer bir şey. Evet arkadaşlar, ben kısa göstermek istiyorum. Şurada hastanesi var. Sonra evet arkadaşlar, şurada fakir ikinin evi var. En köşede. Burada bir yol gidiyor oraya doğru.
Yani arkadaşlar şu fakirin eviyle aynı. Fakirin eviyle aynı. Sadece rengi farklı. Bakın her şey ne kadar aynı. Yani e, eşyalarına kadar her şey aynı arkadaşlar. Gizli sığınak da var. Gizli sığınağı göstereceğim. Ee, hemen size şu. Neyse kapıyı kapatır. Yani gizli sığınak var arkadaşlar. Onu da göstereceğim. Ee, selam verin diyor. Selam. Buradan veriyorum. İzliyorsa selam. Burada gizli sığınak mı vardı? Neredeydi ya? Burada bir yerdeydi gizli sığınak. Arkadaşlar yerini unuttum ya. Bu evin içinde miydi ki? Göster. Neyse burada marketler var. King Burger var. Ee, polis karakolu var arkadaşlar. Polis karakolu bu. Hemen size burada hapishanesi var. Burada altta kodesler falan var. Hemen göstereyim. Bir dakika gelsin ha o. Evet. Böyle arkadaşlar. Setleri var. Böyle. Lavabo, banyo. Aa, burada kaldık. Heh. Çıkarttı Sude beni. Evet şimdi de ee, yukarıya çıkalım. beş dakikamız olmuş. Arkadaşlar şehrin her yerini size göstermek çok isterdim ama çok zamanımızı harcayacak. Ondan kısa kısa e, göstermek istiyorum. Sıkıntı olmazsa. Evet. Size şur arkadaşlar ya burada bir yerde gizli ev vardı. Aman gizli sığınak vardı. Orayı bulacağım. Burada değil. Burada bir yerdeydi arkadaşlar, eminim. Neyse ya, bir dahaki bölümde göstertirim arkadaşlar. Siz de kanalıma abone olup beni bin dört yüz elli abone yaparsanız bu şehirde oynama şansı kazanırsınız arkadaşlar. Şehir biraz büyük. Yani herkes oynamak ister. Linkini koyacağım tabii ki de.
Evet, şuradan geçelim. Xbox ismimi arkadaşlar öğrenmek istiyorsanız Prelav Duke seksen iki yüz seksen dokuz ama seksen dokuz yüz seksen iki arkadaşlar, bir nokta on altı nokta bir sürümünü kullanıyorum. Ee, siz de indirip benimle oynayabilirsiniz. Arkadaşlar böyle. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hadi bay bay.